Çok yordular mı sevgilimi? Benim aşkımı işte çok yordular mı bugün?
Niye sorduğunuza bağlı.
Sence?
Ha. O zaman yormadılar Zeynep Hanım.
O zaman oyun oynayalım mı?
Oynayalım. Deve güreşi oynayalım, uzun eşek oynayalım. Ha?
Tamam, ben başım ağrıdı moduna geçeceğim o zaman.
Geçme kız geçme, şaka yapıyorum. Zeynep bu ne seksilik kız.
Güzel değil mi?
Bu ne güzellik, siyah çok yakışmış kız aşkım.
Hmm.
Hı. Aşkım benim, badem gözlüm benim, kiraz dudaklım benim, ayva göbeklim benim, meyve tabağım benim.
Ne oldu? Ne oldu be? Niye durdun?
Seni çakal seni.
Ne oldu be?
Öyle gecelik mecelikle aklı sıra beni kandıracaksın değil mi? He?
Ne diyorsun be?
Önce verecek, ondan sonra lades. Yemezler anam, yemezler. Hadi.
Ay Ozan çok salaksın.
Hadi, hadi.
Ay Ozan çok salaksın.
Hadi <laughs> yavrum.